Öncelikle size merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni motosiklet oyunuyla karşınızdayım arkadaşlar. İşte burada arkadaşlar ayarlar var, diğer oyunlar var, Gamer Center, garaj var arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, oyunumuzu oynayalım. İleri oyna diyoruz. Otoban var arkadaşlar, harita var, çöl var, şehir var, kış var. Ben neyi seçiyorum? Otobanı seçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar buradan şey var arkadaşlar. Biraz ses verelim. Tamam, ses yüksek. Ben müzik sesini falan indirdim arkadaşlar. Şimdi oyunumuzu oynayalım arkadaşlar. Oyun çok güzel. Traffic Rider mı Rider mı arkadaşlar? Oyun ismini şeyden vereceğim arkadaşlar. Burada frene basıyoruz arkadaşlar, sağdaki. Sağdaki fren. Soldaki de ise sağ sol arkadaşlar. Bak sağ sola basıyorsunuz. Oyun gerçekten güzel arkadaşlar. Müzik sesi açık olunca süper. Oyun güzel arkadaşlar. Ananı satayım. <clears throat> Hayır diyoruz arkadaşlar. Buradan hayır. Burada tekrara basıyoruz. Gazımız arkadaşlar şu anda 30, 40, 50, 60. 400'e girdik arkadaşlar. 400 kilometre. Yok, 400 metre arkadaşlar. O gaz değil, pardon pardon. Gazımız şu anda 100 kilometre üstünde arkadaşlar, 100 kilometre. Anladın. <laughs> Şimdi başka haritayı seçelim arkadaşlar. Hayır diyoruz. Burada eve dön diyoruz arkadaşlar. İleri. İleri. Çöl haritasına basıyoruz arkadaşlar. Çöl. Oyna. Şehir pardon. Oyna. He. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika, şuna basalım. Kilidi aç. Hep oyunu oynadıkça arkadaşlar şeyi veriyor. Size kilidi veriyor falan. Bayağı oyun oynamanız gerekiyor. Artık kilit nasıl açılır da bilmiyorum arkadaşlar. Bakın şöyle basıyoruz. Kilit aç diyor arkadaşlar. Artık Allah kilidi bulmalısınız. Kilit de nedir artık? Galiba bayağı oyun oynaman, oyun <laughs> dilim seçti. Bayağı oyun oynamanız gerekiyor. Dilim sıçıyor arkadaşlar. Oyun güzel.
Arkadaşlar, oyunu beğenip abone olsun. Güzel, diğer harita falan da açılınca açtığınız zaman oyun güzel. Az kalsın geberiyorduk. Aa, bir de şey var, bir de kornası da varmış. Tekrara basıyoruz arkadaşlar. Şimdi oyunumuzu oynayalım arkadaşlar. 70 kilometre, 80 kilometre, 90 kilometre, 100 kilometre. Abi böyle frene basmayın. Basmazsanız direkt var ya arabalara, tırlara çarpacağız. Oyun baya güzel arkadaşlar. Oyun sarıyor. Neyse arkadaşlar, şuradan duralım. Oyunumuz bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun ki bu tür videolar gelsin arkadaşlar. Olmazsanız olmaz arkadaşlar. Videomuz bu kadar arkadaşlar.